Merhaba, bugün sizlerle tığ işi e, dalga modeli çalışacağız. Ben bunun için şöyle gördüğünüz gibi üç tane e, renkli ip kullanacağım. Siz de kendi tercihinize göre belirlersiniz iplerinizi. E, beş numara tığ kullanıyorum. E, bunda e, daha yumuşak durması açısından biraz büyük tığ kullanırsanız iyi olur. Başlangıç ilmeğimi yapıyorum ve e, burada on ikinin katları ve artı beş e, zincir çekiyoruz. Şimdi ben yirmi dört artı beş zincir çekeceğim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve beş zincir daha. dört ve beş. İpimi alıyorum. bir, iki, üç zincir sayıyorum ve dördüncüye şöyle batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. İpimi alıyorum. Bir tane zincir atlıyorum. İkincisine batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi alıp yine bir tane zincir atlıyorum, ikinciye batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu trabzanın yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. Ve bir sonraki zincirin içine beş tane trabzanla dolduruyorum. dört ve beş. Şöyle göreceğiniz gibi. Bir sonraki zincire tekrar bir trabzan ve bir sonrakine tekrar bir trabzan. Toplamda iki trabzan yaptım. Şimdi ipimi alıyorum. Bir atlayıp ikinciye batıyorum. Tekrar ipimi aldım. Bir atladım, ikinciye battım. Bundan dört tane yapıyoruz. Bu üçüncü ve bu da dördüncü.
Hemen bunun yanına bir trabzan daha yapıyorum. Burayı beş tane trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört ve beş. Yanına bir ve iki tane trabzan yapıyorum. Şimdi bir atlayıp ikinciye, bir atlayıp ikinciye ve son zincire bir trabzan daha. Burada ipimi değiştireceğim. Şöyle yapalım. Pembeyle devam edelim. İpimi doluyorum. Birini diğerinin, diğerini diğerinin üstünden geçiriyorum. Başlangıç ilmeğimi elde ediyorum. Buradan alıp şöyle ipimi değiştiriyorum. Bu trabzanı bitirmeden değiştirdim. Bir zincir çektim, döndüm. Şu ipi keselim. Şimdi bu zincirim, ee, bir tane şey gibi sayılacak, zincir gibi. Buradan her sıraya bir sık iğne gidiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. Şimdi burada sık iğnemi tamamlamadan hemen diğer ipimi alıyorum. Şöyle ve böyle tamamlıyorum. Şurayı da kesiyorum. üç zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Şimdi bu buradan başlattığımız, buradan yapacağımız trabzan olarak sayıldığı için bunu atlıyorum. İkinciye batıyorum. İpimi alıyorum. Bu iki tane yan yana trabzan olarak düşünün bunu. İpimi alıyorum. Birine atlıyorum. Diğerine batıyorum. Alıyorum. Birini atlıyorum. Diğerine batıyorum. Bunun yanına bir tane daha yapıyorum. Tepedeki boşluğa beş tane trabzan dolduruyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen yanına bir ve iki adet trabzanımı yaptım yan yana. İpimi alıyorum, bir atlıyorum, ikinciye. Alıyorum, bir atlıyorum, ikinciye. Tekrar bir atlıyorum, ikinciye ve son kez bir atlıyorum, ikinciye. Böyle. Dört tane yaptım. Yanına bir trabzan daha yapıyorum. Yine tepeye beş adet iki, üç, dört, beş adet trabzanımı yaptım. Bir sonrakine bir tane trabzan, bir trabzan daha, bir atlayıp ikinciye batıyorum.
Tekrar bir atlayıp ikinciye batıyorum. Ve bu ilk başta çektiğim zincirin, bir, bir önceki sırada çektiğim zincirin, tabii siz bunu bol çekerseniz daha güzel olur. İçine batıyorum. Böyle ve yapabilirsem eğer böyle son trabzanımı yapacağım. Şöyle görüyorsunuz. Ve bu noktada tekrar ipimizi değiştiriyoruz. Bir zincir çekiyorum. Dönüp tekrar yirmi altı tane sık iğne yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört ve yirmi altı tane sık iğnemi yaptım. Ee, son sırayı yani bir kere daha göstereyim. İpimi keseyim. Anlaşılır olması açısından bir kere daha gösteriyorum. üç zincir çektim, döndüm. Şu ilk boşluğa bir şey yapmıyorum. İkinci boşluğa bir trabzan yaptım. İpimi doladım, bir atladım. İkinciye, ipimi doladım, bir atladım. İkinciye, yanına bir trabzan daha. Şu tepeye beş tane trabzan.
Buraya bir ve iki trabzan, bir atlıyorum. İkinciye tekrar, tekrar ve dördüncüyü de yaptım. Bir tane daha trabzan, tepeye bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki trabzan, bir atladım, bir atladım ve bu sondaki zincirden şöyle batıp son trabzanımı yapıyorum ve böyle bırakıyorum. Ve modelimiz böyle. Gördüğünüz gibi benim kullandığım tığ bile, e, ince geldi. Daha altı yedi numara bir tığla mesela böyle bir iple yaparsanız daha yumuşak durur. Ya da böyle istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. E, bu modelimiz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, sorularınız olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.